Bugün sizlere Flow Coaching and Leadership Institute'un öncü mentorluk programı olan Flow Mentorluk Programı hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu program, kurumların geleceğini şekillendirme vizyonuyla sürdürülebilir başarının anahtarı olan mentorlukta gerçek bir devrim yaratıyor. Flow Mentorluk Programı, organizasyonel kültürden iş süreçlerine, etkili iletişimden iş sonuçlarına kadar pek çok alanda olumlu dönüşümleri tetikleyen bir yaklaşım sunar. Bu özel mentorluk anlayışı kurumlar için adeta bir başarı reçetesi niteliğindedir. Peki neden Flow Mentorluk Programı'nı tercih edilmelidir? Bu program sadece bireylerin kariyer yolculuklarına ışık tutmakla kalmaz, aynı zamanda kurumların etkinlik ve verimliliğini arttırır. Hem bireyler hem de ekipler hızla değişen iş dünyasındaki zorluklara karşı daha hazır ve adapte olabilirler. Flow Coaching Institute'un sunduğu bu mentorluk programı sadece bilgi ve deneyim aktarımıyla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda dahil olan bireylerde ve ekiplerde derinlemesine bir farkındalık yaratmayı hedefler. Bu farkındalık onların daha etkin, yenilikçi ve çözüm odaklı olmalarını sağlar. Flow Mentorluk Programı kurumların sadece bugününe değil, yarınına da yatırım yapmalarını sağlar. Hem bireylerin hem de kurumların bu süreçte elde ettiği kazanımlar onların sektörlerinde öne çıkmalarını ve fark yaratmalarını kolaylaştırır. Ancak Flow Mentorluk Programı'nın gerçek gücü sadece yüzeyde değil, benzersiz metodolojisinde yatar. Bu metodoloji, bireylerin ve ekiplerin potansiyellerini tam anlamıyla keşfetmelerini, öğrenme süreçlerini derinlemesine yaşamalarını ve böylece kurumsal hedeflere ulaşmalarını sağlar. Sonuç olarak gerçek dönüşüm ve sürdürülebilir başarı arayışında olan kurumlar için Flow Mentorluk Programı tercih sebebidir. Flow Coaching Institute'un öne çıkan bu benzersiz yaklaşımı bireylerin ve organizasyonların sektörlerinde öncü olmalarını destekler. Flow Coaching and Leadership Institute Türkiye olarak bu programın önemini vurgulamak ve hem kurumlarınızın hem de bireysel olarak sizlerin başarısına katkıda bulunmak için buradayız. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçinmekten çekinmeyin.